Arkadaşlar A yüz bire gittik. Şimdi bugün de BİM'e gidiyoruz. Hemen yürüyoruz. Arkadaşlar gidelim BİM'e.
Göster gibi yeri gösterme.
BİM burası. BİM burası arkadaşlar. Yakınlaştırdık.
Öyle olmaz.
Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar BİM'e gidiyoruz. Buyurun.
Ekmek sen tut.
Şimdi arkadaşlar ekmek alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Market arabası çıkarıyor yani. Dolabı açıyorum arkadaşlar ben. Kepek ne? dokuz T L'ymiş. Arkadaşlar açtık. Arkadaşlar ben de bir şeylere bakacağım. Burada böyle şeyler varmış. Aha burada dondurmalar var. En son alacağım. Canım çekti. Alacağım ya. Şimdi arkadaşlar burada buralarda genelde oyuncaklar var. Size de tanıtayım. Yani ben de ben bunu çok beğeniyorum. Oyuncaklar buluyorum. Bir şey buldum. Ayakları kahverengi var. Ya çok tatlı. Arkadaşlar. Bir koyayım. Şimdi bakın arkadaşlar burada böyle şeyler var. Burada da böyle. Bakın burada Batman arabası var. Burası oturacak yeri. Oo, da kaleden. Burası aman aman. Kızlar için şey göstereyim. Bu neymiş arkadaşlar ya? Beslenme çantasıymış arkadaşlar. Beslenme çantası. Acaba şu diğeri neymiş? Şuna da bakalım. Bu neymiş? Bunu bilmiyorum arkadaşlar ben. Ama bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Hiç kimse almamış. Bu ben geldiğimden beri her gün bilmem, her gün değil. Barbie. Ha Barbie. Herkes. Burada böyle oyuncağımız var arkadaşlar. Burada da topla var. Burada da böyle deniz canlıları var.
Burada da böyle kızlar için bundan var arkadaşlar. Bakın, yakından bakmak istiyorsanız bakın. Böyle. Hi baby hacker. Böyle benim var bunlar arkadaşlar. Bir çekmece dolusu var hatta ben. Arkadaşlar üçü tekerlekli bisiklet. Ama yani böyle oturacak şeyler. Abaküs mü neydi bunun adı ya? Unuttum. Bende de abaküs var. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya bu ne kabı? Bir yorumlara yazar mısınız ya? Bu ne kabı? Ne kabı ya? Bilenler. Anne bu ne kabı?
Hangisi? Bilmiyorum ki, şey kek galiba.
Arkadaşlar yazın ya. Yoruma. Yazın bilmiyorum ya. Pembesini göstereyim ben. Pembesini göstereyim mi? Ama yorumlara yazacaksınız. Söz mü? Söz mü? Da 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 da. Pembe mi? Her pembe. Her şey Barbie rengi arkadaşlar ya. Kafayı yiyeceğim.
Ben de
Orada bizim sepetimiz var. Böyle abur cuburlar var arkadaşlar. Böyle bu tarafta da var arkadaşlar. Gezinelim artık. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şöyle yap. Şöyle yap. Yaptın mı? Bu çıktı. Bir daha böyle yap. Bu çıktı. Bir daha böyle yap. Bir daha böyle yap. Bu çıktı. Yap böyle yap. Bu çıktı. Yap böyle. Bu çıktı. Yap böyle. Bu çıktı. Daha kayboldum galiba. A yüz birden sonra şeye geldik. Meme. Aldık. Al. Şimdi arkadaşlar size bunları da göstereyim. Şöyle şeyler de var. Çikolatalar. Cips. Ben bunları çok sık sık sık. Ya bu sabun mu arkadaşlar? Herhalde değilmiş. Ben Bir şey düşürdüm. Kırılmış. Ya arkadaşlar bu çok tatlı. Ya kaç T L'dir ki bu çok tatlı.
Hmm.
Arkadaşlar bakın. Bir de çok güzel kokuyor. Kokuyor. Çok güzel kokuyor. Kafası falan yumuşacık ya. Tüylü tüylü. Arkadaşlar bakar mısınız? elli bir saniyede video çekiyoruz. Bunlar arkadaş. Arkadaşlar. Arko. Linkler. Anne bir tane link alayım mı? Bu dokuz T L. Link de aldık arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Küçücük.
Sabun.
Sabun.
Aloe vera sabun.
Muzlar, kavunlar, patatesler.
Ne yapıyorsun kız, cimri mi? Video çek. Ay burada sıkıştım. Kız. Dur beri çık bir bakayım.
Sıkıştım.
Hmm.
Oha. Bu bebek kaç T L'dir?
Normal.
Ana bak bu konuşuyormuş.
Hangisi?
Bu bebek.
Hmm. Ses için buraya basın.
Market sahip bizim market. Çok güzel. Aa dondurma mı?
Gel
Karanlık koyalım. Tamam. Buz parmak adam. Adam. Buz parmak adam. Ay gökkuşağı patlayan adam. Anne. Anne. Alayım.
Al da en son alırız, erimesin.
Tamam.
Gel.
Geldim.
Anne bizim poşet nerede? Şey diyeyim.
Burada. Burada.
Aldım. O kakao sütlü kek sever en çok.
Tamam.
Zeytin. Arkadaşlar burası çok güzel kokuyor değil mi anne?
Hmm. Kahverengi zeytin de sevmiyorum.